Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başarılı oyuncu Özge Gürel'den yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Özge Gürel muhteşem karelerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Ve onun paylaşımına kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar geldi. Özge Gürel'in paylaşımları hayranlarını çok sevindirdi. Biz de muhteşem oyuncunun paylaşımlarını sizler için düzenleyip sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.